Winperax Biyoklimatik Pergola ve Cam Sistemleri sunar.
Genel izleyici.
Gözlük ya da lens kullanmak birçok kişi için hayatın vazgeçilmez bir parçası. Ancak teknolojinin ilerlemesiyle birlikte artık bu zorunluluktan kurtulmak mümkün. Giderek daha fazla kişi kalıcı çözüm arayışında göz çizdirme operasyonunu tercih ediyor. Peki göz çizdirme tam olarak nedir?
Miyop, hipermetrop, astigmat gibi kırma kusurlarını ortadan kaldırıp hastaya kontak lens ve gözlükten bağımsız bir yaşam sunan lazer teknolojilerinin tümüne EXCIMER lazer uygulamaları deniyor. Halk arasındaki bilinen ismi de göz çizdirmedir. EXCIMER lazer uygulaması oldum yıllar önce. İleride katarağım gelişir, katarak ameliyatında sorun yaşar mıyım? EXCIMER lazer uygulaması yapıldı. İleride akıllı mercek taktırabilir miyim? Evet, EXCIMER lazer uygulaması yapılan hastalarda ileriki dönemde, yani 40 yaş üstünde yakın problemleri devreye girdiğinde akıllı mercek taktırabilir. Aynı zamanda daha önceden EXCIMER lazer uygulaması yapılmış olan kişilerde katarak operasyonları sırasında herhangi bir sorun yaşanmaz. Bu bilgi sadece bizim refraktif keratotomi dediğimiz bu EXCIMER lazer teknolojileri gündeme gelmeden önce bıçakla çizme uygulamalarında gözün korneasının mukavemeti biraz zayıfladığı için onların katarak ameliyatında ekstra tedbirler alırız. Gayet başarıyla gerçekleştiririz. Ama EXCIMER lazer yapılmış hastada böyle bir durum söz konusu değildir. Ortalama iki göz 10-15 dakika sürer. Ağrılı acılı bir işlem değildir. Konforludur.
Lazerle göz ameliyatı hızlı ve ağrısız bir tedavi olduğu için sık tercih edilse de bazı hastalar için uygun olmayabilir.
18 yaşını geçmiş, numara stabilizasyonu gerçekleşmiş. Bu da bir yıl içerisinde 0,50 ve üstü numara artışı olmaması gerekiyor. Herhangi bir göz hastalığı olmayan, mesela korneanın bir hastalığı olan keratokonus hastalığı gibi. Onun dışında bazen konjenital retina problemleri olabiliyor. Doğuştan gelip belirli bir yaşta ortaya çıkabilen, herhangi bir retina problemi olmayan, kontrolsüz diyabeti olmayan, bağ dokusu hastalığı olmayan, romatizmal hastalıkları olmayan hasta gruplarına yapılabilir. Genellikle hastamızın katarağı gelişene kadar, yani bunda da yaş sınırı genelde 55 yaş civarında kabul ediyoruz. Bu uygulamayı yapabiliyoruz.
Winperax Biyoklimatik Pergola ve Cam Sistemleri sundu.